Masumiyet karinesi alenen çiğnenmiştir. on bir Temmuz iki bin on sekiz günü İstanbul Emniyet Müdürlüğü tarafından tüm basına bir bilgi notu gönderilerek, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları sanki suçlu gibi gösterilmiş, masumiyet karinesi ayaklar altına alınmıştır. Ayrıca aleyhte propaganda oluşturmak amacıyla, Sayın Adnan Oktar nezarethanede bekletilirken yasak olduğu halde fotoğrafı çekilmiş ve bu fotoğraf basına sızdırılmıştır. Tüm şikayetlere rağmen, fotoğrafı çeken memurun kimliğini tespit etmek için hiçbir idari işlem yapılmamıştır. Operasyonu takip eden günlerde Sayın Adnan Oktar hastane muayenesine götürülüp getirilirken, başı eziyet vermek amacıyla yere doğru bastırılmış, neredeyse doksan derece bükülerek yürümek zorunda bırakılmıştır. Basın mensuplarının bu durumu fotoğraflamaları için her türlü kolaylık sağlanmıştır. Sayın Adnan Oktar'ın arkadaşları sağlık kurumlarına her götürülüşlerinde, basın mensupları gruplar halinde hazır edilmiş, hepsinin tek tek fotoğrafları çektirilmiş, daha sonra bu fotoğraflar yüzleri gözükecek şekilde yayımlanmıştır. İsim ve soyadları, ortak oldukları ya da çalıştıkları firmalar hiçbir kısaltma yapmadan apaçık şekilde yayımlanmıştır.